Merhaba efendim. Yine yüzlerce kez başarısız denememden sonra e, umarım bu son denemem olur. Artık çileden çıkmak üzereyim. Şimdi bu lab'ı tamamlayalım. E, bilgisayarla switch arasında düz straight through cable kullanalım. Çünkü bunun bir ikisi transmit yaparken bunun bir ikisi zaten receive ediyor. Bilgisayarın üç altı pinleri receive ederken bu switch'in üç altıları zaten transmit yapıyor. Tamam mı? Çok kafa patlatmayalım. Yani kolay. Bunu zaten sunumlarda ezberlemişsiniz. Gördüğünüz her şeyi ezberleyin. C C N A'de öyle yapmak zorundayız. Ben de öyle yaptım. İki switch'in transmitting ve receiving pinleri aynıysa o zaman crossover kablo kullanırız. Çünkü bunun bir ikisi receive yaparken ya da üç altısı transmit yaparken bunun bir ikisi receive yapıyor, üç altısı transmit yapıyor. O yüzden çaprazlayalım. Çapraz iletişim kursunlar. Tamam mı? Çapraz iletişim diye bir şey yok bu arada. Uyduruyorum. Onu sakın ezberlemeyin. Yine aynı şekilde switch'leri bağlayalım crossover'la. Bağlayalım. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Dersin konusu basit. Şimdi bunun üç altısı transmit yaparken bunun bir ikisi transmit yapıyor. üç altısı receive yapıyor. Yani bunun üç altısından çıkan, üçüncü ve altıncı pinlerinden çıkan kablo bunun üç altısına girsin yani. O yüzden düz kablo kullanalım, tamam mı? Tabii bakır kullanıyoruz bu arada. Yakın mesafe. O da önemli. Şu uzak mesafede fiber optik. Işıkla iletişim kuracağız. Şu an elektrik. Evet. Şimdi bu router'lara ne yapalım? Doğru bildiniz mi? Bilmişsinizdir herhalde. Beyin varsa taşıyorsak hamallık yapmayalım, değil mi? Şimdi bu iki router arasında dedik ya fiber optik. Döşeyelim abi. Gigabit Ethernet olur. Yani yüz megabit per second gönderecek halimiz yok ışık fiber optikle. En az bin megabit ya da bir gigabit per second gönderelim ya. O kadar vizyonsuz olmayalım. Şimdi iki yüz elli metre mesafe. Yani yuh. Buna biz şey yapalım o zaman. Ne yapalım? Bunu bakır dayanmaz. Buna biz fiber optik yapacağız. Çünkü uzak. yüz metreye bakırlar. Döşeyelim abi.
Tamam. Şimdi router, bunlar farklı cihaz. Düzleyelim. Straight through cable. Bu router'ın bir ikisi transmit yaparken zaten multilayer switch'in bir ikisi, bir iki pinleri receive edecek. Bu iki switch arası çapraz olsun. Çünkü bunun bir iki üç altısı transmit yaparken üç ve altıncı pinleri bunun bir ve ikisi receive edecek. Döşeyemedik abi. Aynı şekilde üç altı send yani transmit, bir ikisi receive edecek. Ya da tam tersi. bir ikisi receive ederken üç altısı transmit yapıyor. Yine çaprazlayalım. Makaslaya makaslaya giden eski bincilere de buradan selam. Tamam. Bunları düzleyeceğiz çünkü bunun üç altısı transmit yaparken bunun üç altısı zaten receive ediyor. Lab bitiyor. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamadığınız şeyleri lütfen yorumlara yazın. Hepinize başarılar, mutluluklar, sağlıklar.